Üç hilal sancaklıyım, ben ülkü ocaklıyım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü eğitim seminerimizin konusu Büyük Türkçü olan Nejdet Sançar'ın biyografisini ele alacağız. Nejdet Sançar, Türk ırkının iki ateş parçası oğlu olan Atsız ve Sancar kardeşlerden yaşça küçük olanıdır. Her iki kardeş de Türkçülük ülküsünün yılmaz savunucusu olmuştur. Bu fikri ömrünün sonuna kadar müdafaa etmişlerdir. Büyük Türkçü Ahmet Nejdet Sançar, Büyük Türkçü Hüseyin Yalatsız'ın öz kardeşidir. Soyadlarının farklı olmasının sebebi soyadı kanunu çıktığında iki kardeşin birbirlerinden uzakta bulunup irtibat kuramamasıdır. Nejdet Sançar 1 Mayıs 1910'da İstanbul'da doğmuştur. Babası Gümüşhane'nin Torul kazasında Midi köyünde yaşayan Çiftçioğullarından Deniz Güverte Binbaşısı Mehmet Nail Bey'dir. Annesi Trabzon'un Kadıoğulları ailesinden Fatma Zehra Hanım'dır. Nejdet Sançar ilk öğrenimini Kadıköy'de, orta öğrenimini Vefa Sultaniyesi'nde, lise öğrenimini İstanbul Erkek Lisesi'nde tamamlamıştır. 1935'te İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nin Edebiyat bölümünden mezun olmuştur. Askerlik vazifesini Çanakkale'de Topçu Asteğmeni olarak yapmıştır. 31 Ekim 1936'da terhis etmiştir. 26 Temmuz 1939'da kimya öğretmeni Reşide Hanım'la nişanlanmıştır. Öğretmenliğe Sivas Erkek Öğretmen Okulu'nda edebiyat öğretmeni olarak başlamıştır. Daha sonra Nejdet Sançar, dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'i Sivas'a gelişinde karşılamaya katılmadığı için bakanlık emrine alınmıştır. 26 Aralık 1939'da Balıkesir Öğretmen Okulu'na atanmıştır. 10 Ağustos 1940'da Reşide Hanım'la evlenmiştir. Daha sonra Balıkesir Lisesi'nde edebiyat öğretmenliğine getirilmiştir. Ağabey Atsız Bey'in dönemin Başbakanı Şükrü Saraçoğlu'na yazdığı açık mektuplarla başlayan dönemin Türkçülerinin işkencelerinden geçirilip tabutluklara atıldığı ırkçılık Turancılık davasıyla devam eden süreçte o da tutuklanmıştır. Ağabeyle arasındaki şahsi mektuplaşmadan ötürü şahsi mektuplaşmalar delil diye gösterilmiştir. Kendisinin tutuklu bulunduğu sırada 3 Eylül 1944'te oğlu Atsız Sançar doğmuştur. Irkçılık Turancılık davasında savunmasını şu sözlerle bitirmiştir. Türk'ü sevdim seveceğim ama bunun sonunda ızdıraplar varmış, felaketler varmış. Hatta karşılaşılacak türlü kahpelikler doluymuş. Hepsi kabul. Türk ırkı sağ olsun. 29 Mart 1945'te 14 aylık hapis cezasına çarptırılmış fakat askeri mahkeme bu kararı bozmuş ve Sancar 26 Ekim 1945'te tahliye edilmiştir. Ağabeyi Yalatsız gibi o da öğretmenlikten uzaklaştırılmış ve uzun bir süre öğretmenlik yaptırılmamıştır. Evdeşi Reşidiye Sancar Hanım Zonguldak'ta öğretmen olduğu için kendisi de oraya gitmiştir. Uzun süre işsiz kalmasının ardından nihayetinde Ereğli kömür işletmesinde çalışmaya başlamıştır. 3 Mart 1947'de tutuksuz yargılandığı ırkçılık Turancılık davasından bütün sanıklarla birlikte hareket etmiştir. 1950'de Demokrat Parti'nin iktidara geçmesiyle Zonguldak Çelikel Lisesi'nde edebiyat öğretmeni olmuştur. Daha sonra Edirne Lisesi edebiyat öğretmenliğine atanmıştır. 1959'da kendisinin fakülteden Arkadaşı Adnan Ötüken'in çabalarıyla Milli Kütüphane'de çalışmak üzere Ankara Atatürk Lisesi'nde edebiyat öğretmenliğine getirilmiştir. 5 Kasım 1960'da 16 yaşındaki tek çocuğu olan Afşin'i kaybetmiştir. Birkaç ay sonra kısmi felç geçirmiş ve sonra bu felci atlatmıştır. 1962 yılında oğlu Afşin için Yeni İstanbul Gazetesi'nde Türk Gençliği Nasıl Olmalıdır konulu yazı yarışması düzenlemiştir. 26 Kasım 1964'te Türkçüler Derneği'nin 2. Genel Başkanı olarak göreve başlamıştır. Bu görevi 3 yıl boyunca devam ettirmiştir. 1965 yılında Gazi Lisesi'nde öğretmenlik yapmıştır. 1972 yılında kendi isteğiyle emekli olmuştur. Atsız Bey ile beraber kalem mücadelesine ara vermeden devam etmiştir. Atsız Bey, Türk Tarihi adını verdiği eseri tamamlamaya çalışırken kendisi de Tarihte Türk-İtalyan Savaşları adlı eserinin yeni basımı için uğraşmaktadır. Aynı zamanda Türkçülüğün kalesi olan Ötüken dergisi çıkmaya devam etmektedir. Büyük Türkçü Nejdet Sançar 22 Şubat 1975 sabahı geçirdiği kalp krizi sonucu Atalar Diyarı'na göçmüştür. Tabutu uğruna çileler çektiği Türk bayrağına sarılmıştır. 23 Şubat 1975'te Üsküdar'daki Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verilmiştir. Kutlu ruhu şad olsun.
Üç Hilal sancaklıyım, ben ülkü ocaklıyım.